Tam bir Brezilya. Bakın satranç oynuyorlar burada böyle. Hoppa. En az bir <laughs> Ne diş mi yaptıracağım yani? Brezilya hoppa. <laughs> Da çok nadir bulursunuz sokakların böyle kalabalık olmasını. Bir parti vardır, bir şey vardır muhtemelen. Bakın şöyle Brezilya'daki birçok şehirde sokakta insanları bulmanız zor biraz. Ama burası gayet nezih ve sakin bir yer. En rahat olabileceğiniz yerler. Bakın böyle. Brazil. Brezilya olduğum sürece bunu çok duydum. Brazil, Brazil. Aba. Şurada ileride apartmanda bir resim var. Onu size göstermek istiyorum. Haydi onu göstereyim ben size. En güzel kızların Santa Catarina'da olduğu söyleniyor. Özellikle Florianópolis şehrinin, yani şu an bulunduğumuz şehirde Brezilya'nın en güzel kadınları buradaymış. Brezilya'nın bu şehri insanları çok sıcakkanlı. Erkekleri size kardeşim diye hitap ediyor. Kadınlar ise mi amor, başka ne diyorlar? Aşkım, canım, ne istersin? Genelde öyle yardımda bulunuyorlar. Brezilya insanı zaten sıcakkanlı ama bu bölgesi bir tık daha sıcakkanlı. Yani sizi böyle severek, okşayarak konuşuyor sizinle yani. <laughs> Şöyle bakın, bunlar popcorn. Hoppa. Bakın şöyle şekerli, renkli renkli, şöyle tuzlu var. Quanto custa?
R$ 10.
10 reais. Ona ne aqui? Ah, que muito obrigado. Bir paketi 10 real. Fena değil yani. Burada arabaların böyle aniden durmasına bayılıyorum. Süper yani. Sen yaya geçtin, adımını attığın anda duruyorlar. Şu an bu sokak trafiğe kapalı galiba. Arabalar buraya girmiyor ya.
500 e pouco? 500 e pouco. Tá, 500 e pouco, 300 e pouquinho?
Brezilya'ya gelirseniz şu hattan almayın arkadaşlar. TIM diye hat var, ondan almayın. Vivo alın. Vivo çok daha iyi. Bu sokaktan daha fazla yukarı çıkmayacağım. Buradan aşağı ineceğim. Burası da pazar. Hadi gelin pazara gezelim. Bakın burada peynirler var, keijular var. Kaç paraymış bu kutu? Tereyağı 9 liraya. Burada pastırmalar var. Domuz eti kurutması bunlar arkadaşlar. Açık tonlu olanların hepsi domuz eti arkadaşlar. Çünkü domuz eti daha böyle yağlı olduğu için böyle açık ton oluyor. Koyu tonlar ise dana, öküz falan. Şurada bu reçel tarzında, bizim reçel gibi değil. Bizim reçelden biraz daha farklı böyle. Güzel, güzel, fena değil yani. Burada bayağı tuzlanmış. Et bunlar. Domuz eti. Domuz eti. Bunu bilmiyorum ne et olduğunu. Şu ekmekler falan çok güzel. Bakın bal.
Çeşit çeşit ballar var. 8 lira. Şöyle bir tane sucuk. Bakın şöyle bir tane sucuk 8 lira. Yeşil muz var. Bakın şunlar yağda kızartmalık bunlar. Bakın bu da Güney Amerika'nın en meşhur yeri. Güney Amerika'nın tamamında bulabilirsiniz. Bütün ülkelerinde. Şu şeker kamışı. Suyunu süzüyorlar. Bak kaç paraymış? 3 real. Hadi bir tane deneyelim. Bayağı herkes sıra bekliyor. Baba. Que bom. Você gostei? Ah, que legal. Burada benim bardağım var ama ulaşamıyorum. Oy. Eu quero aqui. Que bom. Obrigado. Böyle bardağınızı veriyorlar. Baba. <laughs> Muito obrigado. İnanılmaz güzel abi. Yani bu sıcak mevsimde içilebilecek en güzel şey. Ya gazlı içeceklerdense bunu alıp içmek çok daha güzel. Buz ekliyor oradan, geçiriyor falan. Hadi gelin burada bakın çiçekçi var. Brezilyalılar evlerine böyle çiçek miçek ekmeyi çok seviyorlar. Konakladığım her ev, gittiğim her evde muhakkak bir çiçeği, bir şey var evin içinde kesin yani. Bakın şöyle göstereyim. Bu neydi lan bunun ismi?
Şu anda gelmiş olduğumuz meyve anakonda. Anakamano. Neydi? Avokado.
Böyle yüzüne sürüyorsun, losyon gibi bir şey bu. Burada da böyle nasıl söyleyeyim, bu atıştırma tarzında şunlara bakın. Şu atıştırma tarzında olan her şeyin dükkanı var aslında. Sadece atıştırmalıklar, çubuk krakerler, bisküvitler, nasıl söyleyeceğim, cipsler. Burada en çok kilo ile yemek satılan yerlerin hepsinde siyah fasulye görebilirsiniz. Beyaz fasulye çok nadir pişiriyorlar. Genelde de zaten renkli seviyor insanlar, böyle renkli yiyorlar. Ve kuru fasulye pişirme tarzları bizimkinden çok daha farklı. Ay. Brezilya'da bulamayacağınız iki şey söylüyorum. Bir, bulgur, iki, tel şehriye ya da şehriye. Evet, yine her şeyin bir pazarı olduğu gibi. Hoppa. Bu da ekmek tezgahı. Böyle ekmekler, tuzlusu, tatlısı falan her şey var böyle. Gayet de güzel ekmekler yani. Evet, pazarı bitirdik. Abinin YouTube kanalına abone olun.
İleride meydan var. Ben sizi burada bir tane tarihi kilise vardı. Oraya götürecektim sizi normalde. Hala gidemedik. Hadi gidelim oraya da. Hoppa, işte burası arkadaşlar, bakın. İnanılmaz muazzam bir görüntüsü var. Şu an bir kavganın ortasındayız arkadaşlar. Bacına sahip çıkıyor. Böyle kavga var burada. Değil mi? Bakın burası Museo Histórico de Santa Catarina. Santa Catarina'nın tarihi ne anlatan bir müze arkadaşlar.
Burası en ünlü pastelcilerden bir tanesi. Bakın. Şöyle. Pontual Pastel.
Vejo caminhos carros apressados a passar por mim. Estou sentada à beira de um caminho.